Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Neden buraya geçtiniz arkadaşlar?
Bilmem. Loştu.
Brief verelim. Hangi sınav? Arkadaşlar sınavlarımdan kaçı aldım? Hangi <laughs> sınavlarımız kaldı? Neden hangi derslerden kaldı? Anlatalım mı?
Ben anlatmak istemiyorum.
Kanka. Zar zor veriyoruz her şeyi. Hani böyle açıklayalım. Asla yüksek hedeflerimiz yok.
Ben veremiyorum.
<laughs> Veremiyoruz da bazen. <laughs> Ama veriyoruz aslında kanka.
Ben ekonomi.
Olsun, canı sağ olsun. Ben de politikayı veremeyeceğim muhtemelen. Bakalım bu cuma belli olacak verip veremeyeceğim arkadaşlar. Şimdi yarın hukuk sınavım var.
Hukuku 100 falan alacağım herhalde. Öyle çalıştım ki hukuku.
O kadar politikaya çalışmamak için hukuk çalıştık ha.
Kanka ama böyle nasıl algılarım açık, nasıl anlıyorum görmen lazım. Bunu anlatıyorum kanka, bu şöyle ben
Ben soruyorum cevaplıyor falan.
cevaplıyorum.
Normalde ben sorarım Zülal ha yapar böyle. <laughs> Bu ne kanka yapar. Ben de bilmiyorum derim. <laughs> Ve böyle bir konuşma geçer. Öyle yani. Bu kadardı. Ne alıyor acaba?
Peçete.
Burnum akıyor.
Arkadaşlar dayanacağım. Son 3 gün. Geçsem yeter. Anladınız mı? Geçsem yeter. Başka fazlasında gözüm yok.
Fazlasında gözümüz yok artık.
<laughs> Gerçekten gözüm yok. Dur şöyle koyayım da biz çalışırken ne kadar fevkalade gözüktüğümüzü izleyelim kanka.
Evet. Bak ne çalışacağım bugün?
Post 101 çalışacağız. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ödevlerden topladığım bir 40 puanım var. 35 üzerinden finalde 20 alırsam
Tertemiz.
tertemiz yani.
Evet.
Kitabı okumaya vaktim kalmadı ama işte bundan çalışacağım.
Tamam bak burada sadece anahtar yerler var. Önemli olan. O yüzden bu işinize yarar.
Yarar.
Zülo geldi gel. Molaya çıkmıştı da.
Çok yorulmuştu kendisi. Abi Zülal normalde çok neşeli, vloglarında hep ağlamaklı kanka.
Hayır çok mutluyum. Evet hayat çok güzel.
Mutlu musun?
3 sınavdır bu notlarla çalışıyorum var ya.
Değil.
Hadi çalışın.
Arkadaşlar çalıştık bir süre. Şimdi yemeğe gideceğiz. Bu Sedef, bu Nil, bu Sıla.
Gel gel Sıla'yı şey yap.
Sıla buraya gel.
Sınavı nasıl geçti?
Çok kötü geçti.
Bak final vlogu çekiyor.
Evet, final vlogu çekiyorum. <laughs> Rezillik. <laughs> Nasıl hepsinden kalıyoruz. <laughs> Afiyet olsun. Hepinizi çok seviyorum. Yemeğimizi yedik. Bir saat daha çalıştık.
Eylül yine yemek yiyecek.
Eylül şimdi bir daha yemek yiyecek. <laughs> Biz Eylül'ün yemek yemesini izleyeceğiz sapık gibi. Sonra moladayız yani şu an ve ben var ya konuların çoğunda o kadar ilerledim, kendime gurur duyuyorum lan. Kendimle gurur duyuyorum kanka. Yaptık yani biraz.
Ben hiçbir şey anlamadığımı ve bilmediğimi düşünüyorum.
Anlamamış olabiliriz ama yani bitirdik sonuç olarak. <laughs> Aklımızda kalmıyor olabilir ama.
Aşağıdan tutmuyor mu?
Evet. Ah be ya. Zülal'le aynı bölümde olduğumuz için Zülal de Ekon'da. Bakın tüm dönem yapışık ikiz gibiydik. Her yere birlikte gittik. <laughs> Nil yapmışım amına koyayım.
Ben kaldım.
Yapabiliyor muyum?
<laughs> Yapma kanka.
Ben rahatım. Benim sınavlarım bitti.
Evet, bu karının sınavları bitti arkadaşlar.
Aynı soruları
Günaydın arkadaşlar. Bugün hukuk sınavımız var. Şimdi Zülal'le birlikte gözleme yemeye geldik. Kahvaltı ettikten sonra sınava çalışmaya başlayacağız. Ondan sonra da sınav sonrası yorumlarımızı size aktarırız zaten. Bu şekilde. Ben domatesli kaşarlı aldım arkadaşlar. Zülo patatesli kaşarlı aldım. Öyle. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Derse geçeceğiz. Arkadaşlar kahve aldık. Tabii ki de ders çalışmaya başlayacağız ama her zaman bizim bir sabah kahvemiz vardır değil mi Zülo? Doğru. Tabii, tabii. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi size birazcık böyle çalıştığımız şeylerin notlarını göstermek istiyorum. Böyle İngiliz hukuku, Türk hukuku, işte Fransız hukuku, böyle arada onlar hakkında belli başlı şeyler öğrenip kıyaslamalar yaptığımız ama basic temel hukuk bilgisi aldığımız bir dersin sınavına gireceğiz. Sonra da Pols var. Yarın saat sabah 10'da olacak. Pols'un da notları buradan. <clears throat> Onlara çalışıyorduk. Şimdi göstereyim size. Bu şekilde. <clears throat> Güzeliz lan bugün. Evet. Saçım çok kabarık. Bir de saçımı çok kötü ayırmışım şuradan. Neyse.
Artık öyle bir yer değil Boğaziçi ama. Ne bu YouTube videosu mu?
Ha, vlog çekiyorum. Sınav yerine geldik. <laughs> Sınavda vloga devam ediyormuşum kanka. <laughs> Boku yiyorum şu an. <laughs> Evet.
<laughs> Gerçekten. Bence iyi çalıştık ama ya ben yapacağımıza inanıyorum. Arkadaşlar şu anda yemekhanedeyiz. Hukuk sınavı bitti ve bayağı kolay sormuş bu arada. Bu da Zeynep.
Aynen. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Nereden arkadaşız kanka biz? AE'den.
Aynen.
Advanced İngiliz dersimiz.
İngilizce.
Benim tek AA alabilme ihtimalim olan ders.
Benim o da yok.
Tüm akademik hayatımın tek AA'sı ilk ve son. <laughs> Muhtemelen o ders işte.
Bonusu yazsaydın.
Ben bonus puanı yazmayı unuttum biliyor musunuz? Yani çok sinirlerim bozuldu.
Sen zaten yüksek hayat. Ya ihtiyaç duymuyorsun.
İşte hoca böyle anlar mı acaba? Aa bu hava atıyor yani. Hani zaten
Yok be, açıklarsın da bir daha muhatap olacağımı sanmıyorum yani kendisiyle. Bu dönem içinde.
bu dönem için evet. İkinci dönem ben tekrar o dersi ondan alırım bu arada.
Ben de alacağım.
Ben bayağı iyi hoca yani. Seni bir çekeyim de bu hallerin anı olarak kalsın.
Zülal sen de artık. Çok iyiyim.
Çok gerginiz ama mutluyuz kanka bence.
Çok mutluyum. Bugün çok güzel bir gün. Bunu sakın vloga koyma. Kesinlikle koyulur.
Bunu koyacağım, hayır özellikle bunu koyacağım.
Aynen koyulur. Kanka aa!
Arkadaşlar Nil gidiyor. Çünkü neden biz bir aylık bir tatile gidiyoruz.
Çünkü neden?
Sor bir neden.
Seni çok özleyeceğiz Nil.
Aşağı.
Çok tatlı lan.
<laughs>
Günce YKS tayfaya bir tavsiye verecek olsaydım bu ne olurdu?
Dilci olmayın.
Arkadaşlar
<laughs>
15 gün sözel çalışmayın, birincisi bu. 20 olsun yeter.
Aha.
İkincisi de yapmanız gereken tek bir şey var.
Aa, kafa var orada. Squidward'ın kafasına, insan kafasına benziyor.
Doğru.
Tamam. Şimdi tekrar sendeyiz.
Yapmanız gereken tek bir şey var, çalışmak. Bunun bilincinde olun. Kafanızı çok fazla yormayın. Bu kadar. Sizleri öpüyorum. Başarılar. Umarım kutsal takipçi olarak buraya gelirsiniz ve bir gang kurup beraber otururuz. Puli'de kahve içeriz.
Efe olarak ben de bir şey söylemek istiyorum.
Bu arada net kurarız yani.
Efe.
<laughs> Efe olarak aynen.
Nil bölümünü tam söylesene.
Kimya öğretmenliği?
Tamam.
Evet.
Bir şey söylemek istiyorum dedim.
Buydu.
Ha tamam.
<laughs> Katları o kadar komik olacak ki bu vlog. Tamam.
Zülal, bize YKS tayfaya bir tavsiye ver. Ekon kadın.
Ha. Kanka şu an veremem.
Ya o kadar da alamazsın ya. Şiş ya, abartma kadın.
Şu an şey veremem.
Zülal'in
Şu an şoktayım.
Züle'nin ciddi işleri var.
aynen şu an. Piyasada şu an.
Şoktayım. Hayır şoktayım.
<laughs> Şokta mı?
Bu çocuk başta kendini böyle tanıtsaydı <laughs> hiçbir şey
Arkadaşlar benim finallerim bitti. Bunları
Benim yarın son finalim var.
böyle olmayacaktı.
koymayacak zaten de. Benim finallerim bitti. Ay çocuğa bak nasıl poz veriyor.
Kanka şimdi ben sana böyle yapacağım, sen kafanı geri ittireceksin, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3. <laughs> Çok iyi oldu.
Arkadaşlar Nil'i bırakıyoruz. Ayrılamıyoruz bir türlü.
Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde.
<laughs> Senin kulaklığını yerim lan. Aşkım kabardı. Nil gidiyor ve ben bir ay Nil'i göremeyeceğim.
Ve biz 3 gündür falan final döneminden dolayı çok görüşemiyorduk.
Evet.
Çünkü benim finallerim bitti. Rahat finallerim vardı.
Evet.
Onlar çalışması gerekiyordu.
Evet. Ve şöyle bir durum var. Biz 4 aydır gerçekten popo popoyayız yani bayağı.
Onlarla uyanıp sizinle uyuyorum.
Aynen. 4 aydır 8 insanla birlikte uyanıp 8 insanla birlikte uyuyorum ve şey oluyor hani böyle. O kadar bağlandım ki size anlatamam yani. Çok çok güzel dostluklar kurduk bu arada.
Evet.
Anyways. Arkadaşlar çok bir şey yapmadık. Çok çalışmadık yani. Şimdi döner yemeye gideceğiz ve saat 12.30 falan gecenin. Ama ben çok açım. Zaten yeme düzenim mahvoldu. Kilo alıp duruyorum. Uyku düzenim mahvoldu sınavlardan dolayı. Bu tırnağım da koptu bakın. Bunlar var da şunlar koptu. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. O kadar. Bir de çok tatlı bu kedi, bu kedi. Uy çocuk. Yerimizi yedik ve geri döndük <laughs> arkadaşlar. Saat gece 1, çalışmaya başlıyoruz. Hazır mısınız lan? Ara vermiyoruz. Hayır, hazır, hazır. Doğru örnek ol.
Midem gözüküyor.
<laughs> Öğrencilere doğru örnek olalım. Ders çalışmak vazifemiz. Vatana millete olan borcumuz.
Egemenlik.
<laughs> Milletindir. Aynen öyle. <laughs> Yarın ise vallahi bunu yazalım kanka. Nationalism'e koyduk kanka.
Çevir İngilizce.
Vlogu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Şaka tabii, devam edeceğiz. Yarın finalden sonraki tipimizi de çekeceğiz öyle. Arkadaşlar günaydın. Sizce biz saat 10'daki sınavımızı 8'de uyanmış mıyızdır ve 5.30'da yatmış mıyızdır? Evet. Uykusuzluğum buralarından belli oluyor bence. Çalıştınız mı diye sorun. Yok, çok da çalışmadım. Yani sadece <clears throat> geç yattım. Kendimi değerli hissediyorum, o kadar. Öyle. Arkadaşlar birinci sınıfımızın ilk döneminin kalacağımız sınavı. Esala. Wow.
Günaydın arkadaşlar. Börek yemeye geldik. Kumsal hiç iyi bir halde değil.
Ben çok kötüyüm bu arada. Değil mi ya?
İyiyim.
Bir deneyelim.
Dünya değişiyor ve bu değişime öncülük edecek insanlar geleceğin liderleri olacak. Biz Boğaziçi Kohortu olarak bunu başarmak için yola çıktık. Bize katılın ve destekleyin.
Arkadaşlar, tüm sınavlarımız bitti. Tüm finallerimiz bitti. Tüm projelerimiz bitti. Ve biz nereye gidiyoruz? Club'a gidiyoruz. <laughs> Fakülte terası. İşte bizim vizyon bu şekilde. İstanbullular bilir fakültenin namını vesaire. Neyse ben buraları çekmeyeceğim kötü örnek olmamak <laughs> için. Ama bu gece bir girls night yapıldı, bilginiz olsun. Arada belki böyle ayaklarımı falan çekerim. Öyle. Günaydın arkadaşlar. Şimdi Pelopsi ile birlikte şeye gideceğiz, buza gideceğiz. Bir saat falan kayacağız. Sonra bugün hepimizin uçağı var, Sabiha'ya gideceğiz. <laughs> O yüzden <laughs> bazılarımız çok uçacak hatta. <laughs> Neyse. O yüzden biraz yorucu bir gün olacak. Sonra akşamını da İzmir'de bitireceğim. Size İzmir'de çekerim bu şekilde. Görüşürüz. Arkadaşlar bu Pelopsi. Bu da buz pisti. Gidiyoruz. <laughs>
İşte kayıyorum. Teşekkürler Boğaziçi.
Yes. <laughs> Arkadaşlar kargolarımız gelmiş. Şimdi açacağız.
Bakalım.
Şimdi kanka. Bu ikisi benim.
Ha, bu da benim.
Bu Bershka. Bu arada çok aşk kokuşko bir şey aldım. Çok utanıyorum o yüzden.
Benimkiler de aşırı aşkı.
<laughs> Dur tamam. Şimdi. Biri bu arkadaşlar.
Benim biri bu.
Çok aşk kokuşko kanka, şuna bak. <laughs> Çok güzel ama. Bende de siyah var. Bak giyip fotoğraf çekelim.
Çok güzel.
Bence bana yakışacak ama. Bence beğeneceksiniz. Neyse.
Bir de eteğim.
Bu da şey. Arkadaşlar ben buna dünyanın parasını verdim ve sonra 200 lira daha indirime girdi bu ve bayağı ucuz bir şey oldu falan.
Bu etek nasıl giyiliyor acaba? Bu da benim eteğim.
Bu da benim.
Orospu eteği. Ay.
<laughs> <laughs> Bu da böyle bir üst. Bence çok tatlı bu arada. Bak.
Evet, o çok güzel.
Kanka bak. Kombin olur bununla.
Ay. Böyle giyiliyor. Tamam.
Kanka hazır mısın bunu açıyorum.
Evet, o şov sonunda.
Sonunda arkadaşlar bu kaç haftada geldi biliyor musunuz? 2,5 haftada geldi. Kanka iyi kanka. Tam senlik zaten. Şimdi bu beyaz bir tight. Keşke bugün buza bunu giyseydim bak. Ne kadar güzel. Değil mi?
Evet.
Bu kadarım afiyet olsun. I love you so much. Odamızın son... <laughs> Çekmiyorum. Bavullarımızı hazırladık. Pelin de bizi bırakmaya geliyor arkadaşlar. Çok iyi bir arkadaş. <laughs> Duzulu. Herkese merhaba arkadaşlar. İzmir'deyim. Annemlere geldim. Şimdi annemle birlikte çalışacağız. Annemin işi var. Benim de yazmam gereken birkaç mail var. Konsolosluklara vesaire. Onları göndereceğiz Mart ayındaki Amerika gezimiz için. Ve bu şekilde.
Kedi. Bu da böyle salak salak bakan uy bir güzel bir kedi.
Selam arkadaşlar. Şu an İzmir'deyim. Kardeşimle birlikte buluştuk, kahvaltı ettik vesaire.
Alo.
Ha, gel. Hatta bunu önceki İstanbul'da çektiğim şeylerle de birleştiririm. Videolarla birleştiririm.
Aa, orada hiç çekmedim ki.
Orada çektim.
Tamam o zaman.
İstanbul'da çektim. Onlarla birleştirip öyle atabilirim bu vlogu. Çok susadığımız için su almaya geldik. Ama onun yerine Barbie'lere bakıyoruz. Bizim Barbie koleksiyonlarımız vardı Aysu'yla. Annem falan çok önem verirdi böyle <laughs> bizim oyuncaklarımıza.
Bak bak parlıyor.
Dur bekle seni çekeceğim. Abi ne kadar olmuş Barbie'ler ya.
Çok özledim.
Şaka gibi değil mi?
Yuh ya.
Lover girl. Evet. Milonga için elbiseyi aldık.
Evet.
Ondan sonra bir de ne aldık? Bir tane de kargo paraşüt pantolon aldık.
Evet.
Aynen. Şimdi döneceğiz ya. Ben dönmeyeceğim. Ben gezeceğim biraz daha da. Aysu'nun dönmesi lazım. Çünkü neden? O bir YKS'ci.
YKS.
Allah. <laughs> Ben atlattım. Bu arada bunu diyorum böyle açık açık konuşuyorum da benim de YKS YouTube kanalım var. Neyse. Allah'ıma şükür ben atlattım ya. Hepinize sabır diliyorum <laughs> arkadaşlar. Ya gerçekten kolay gelsin hepinize. Umarım bunları izleyerek motive oluyorsunuzdur ama
Hayır, olmuyor. <laughs> Moralimiz bozuluyor daha çok.
daha çok moralim mi bozuluyor? Niye moral?
Evet.
Benim moralim bozulmuyordu. Ben de istiyorum bu hayatı. O falan diyordum böyle.
Yılbaşında ben geri sayım yapmadım. Bilerek uyudum ki zaman bükülsün. <laughs> 2023'e geçmeyelim.
<laughs> Zaman bir girsin diye. <laughs> Selam arkadaşlar. Şu an gelecekteki ben <laughs> buradayım. Yani vlog kapatmak için bu videoyu çekiyorum. Aralar çok bölük pörçük olmuş. Kusura bakmayın o yüzden. Daha böyle şey çekmeye çalışacağım yani. Bağlam korunacak şekilde. Araya çok es vermeden çekmeye çalışacağım. Bir anda çünkü İstanbul'dan İzmir'e atlamışız. Ve ben o arada bir hafta Ankara'daydım ve Ankara'da hiç vlog çekmemişim falan. O yüzden daha güzel vloglar sizleri bekliyor olacak. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok öpüyorum. Arkada da kardeşimin YKS kitapları var. <laughs> Hoşçakalın.